Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle buyuruyorlar. Sizin en hayırlılarınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir. Bir kul için çıkılacak en mübarek yolculuk ilim yolculuğudur. Öğrenilecek en güzel kelam Allah'ın kelamıdır. Bizlere dün de bugün de yön gösteren ve gösterecek olan Kur'an-ı Kerim'dir. Onu öğrenmek ve bilmeyenlere öğretmek elbette ki bizlerin vazifesidir. Bir insan ömrü ancak Kur'an'ın nuruyla aydınlanabilir. İstikbali hayırlı kılacaklar da onun nurunda huzur bulan nesillerdir. Kur'an-ı Kerim'i bilen ya da öğrenme gayretinde olan kişi gıpta edilecek kişidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar. Sadece şu iki kimseye gıpta edilir. Biri Allah'ın kendisine Kur'an verdiği ve gece gündüz onunla meşgul olan kimse, diğeri Allah'ın kendisine mal verdiği ve bu malı gece gündüz onun yolunda harcayan kimse. Öyleyse gayretimiz bu iki özelliği taşımak olsun. Kur'an-ı Kerim'i öğrenelim, öğretelim ve öğrenme gayretinde olanlara destek olalım. Derneğimizde ilim talebelerimiz Kur'an-ı Kerim'i pusula edinerek eğitimlerine devam ediyorlar. Hafızlık talebelerimiz bu meşakkatli yolda gece gündüz demeden ilim öğrenmek için çalışıyorlar. Hafızlık öğrencilerimizin eğitim süresi 18 ay sürmektedir. Gayretleri göz dolduran talebelerimiz Kur'an-ı Kerim'i öğrenmekle yetinmiyor, tüm hayatlarına tatbik etme şuurunu taşıyorlar. Gayemiz ilimle yön bulan ve geleceğe yön verecek nesilleri yetiştirmek. Sizler de hafızlık talebelerimizin eğitimlerine destek olarak ümmetin istikbali olacak nesillerin yetişmesine vesile olabilirsiniz.
آله وصحبه وسلم.